Sevgili arkadaşlar merhaba. SML Hoca ödev testleriyle beraberiz arkadaşlar. Bugün olasılıktan ikinci testimizi çözeceğiz sizlerle beraber. İlk sorumuza bakıyoruz hemen zaman kaybetmeden. Birinci soruda demiş ki bize iki zar atıldığında üst üste gelen sayıların çarpımının çift olma olasılığı demiş. Çift olma olasılığı. Şimdi biz çift sayı elde edebilmek için arkadaşlar tek sayıyla çift sayıyı da çarpabiliriz. Çift sayıyla çift sayıyı da çarpabiliriz, değil mi? Bence bunu hesaplamaktansa biz şeyi bulsak, tek olanları bulsak sonra tüm durumdan çıkarız. Geriye kalan zaten çift olur, değil mi? Benim normal şartlarda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 var zarın üstünde. Bunlar nasıl tek olduğuna bakarız. Sadece tek teklerin çarpımından gelir. Yani 1, 1 olur, 1, 3 olur. Ondan sonra 1, 5 olur. Aynı şekilde 3, 1 olur, 3, 3 olur ve 3, 5 olur. Bir de son olarak 5, 1, 5, 3 ve 5, 5 olur, değil mi arkadaşlar? 5, 5 olur. Bunlar haricinde tek yoktur. Bak bunlar tekler. Adam demiş ki çift olsun. Normalde 2 tane zar attığında 6'nın karesinden 36 sizin tüm durumunuz olacak. Ben bu 36'dan eğer gider bu tekleri yani 3, 6, 9 tanesini çıkarsam artık burası nedir? Çiftlerdir. Çift. Bölü tüm durum diyeceğim. Tüm durum 36. O zaman buradan ne geldi? 27 bölü 36 dedim. 9'da sadeleştirirsem burası 3 oldu. 9'da sadeleştirirsem burası 4 oldu. Cevabımız da Ceyhan oldu. Dedik. İkinci sorumuza devam ettik hemen. 3 madeni para havaya atıldığında 2 yazı bir tura gelme olasılığını sormuş bize. Yani şunu mu sormuş? 2 tane yazı bir tane tura. Bir kere tüm durumu yazacak olursam ben madeni parayı havaya attığımda 3 tane attığımda 2 üzeri 3'ten tüm duruma ne diyeceğim? 8 diyeceğim. Şimdi şunu hesaplarken burada ne var? Tekrarlı permütasyon var değil mi arkadaşlar? Tekrarlıysa eğer ne yapıyorduk biz bunu? Tekrar edene bölüyorduk. O zaman dedim ki tamamında 3 tane harf var. 3 faktöriyel bölü. Bak y'ler tekrar etmiş. 2 faktöriyel dedim. Yukarısı o zaman 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 geldi. Bölü 8 dedim. Cevabımız da ne oldu? Ceyhan oldu. Sonra üçüncü sorumuzda devam ettik. Bir zar ile bir madeni para birlikte atılıyormuş. Tamam, atılsın. Ondan sonra demiş ki paranın tura diğerinde çift gelme olasılığını sormuş bize. Şimdi bir kere paranın tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Ondan sonra zarın çift gelmesi için ya 2 gelecek ya 4 gelecek ya 6 gelecek. Yani 3 bölü 6 dedim. Hocam niye çarptım bunu? Şu yüzden çarptım. V demiş bize işlem devam ediyor. Bildiğim için direkt çarpma işlemi yaptım. O zaman 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 geldi. Burası orası da ne yaptı? 1 bölü 4 yaptı. Cevabımız da Ceyhan oldu sevgili gençler.
Dördüncü sorumuza baktık hemen. Bir madeni para 4 defa atılıyor. Bu atışlardan en az birinin yazı gelme olasılığı. En az birinin yazı gelmesi için işte yazı tura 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 olabilir. İşte ne bileyim yazı yazı tura tura olabilir diyeceğimize biz şöyle desek çok daha güzel buluruz değil mi? Tüm durumdan hiç yazı gelmediğini biz çıkarırsak, yani hepsinin tura, tura, tura ve tura geldiğini çıkarırsak daha kolay buluruz. 1 eksi tura gelme olasılığı 1 bölü 2. Bir daha tura gelmiş, bir daha tura gelmiş, bir daha tura gelmiş. O zaman burası ne yaptı? 1 eksi 1 bölü 16 yaptı. 16 eksi 1'den 15 bölü 16 geldi burası. Şey diyebilirsin hocam bunda da tekrar etmiş. Niye bölmedin, çarpmadın? Çarptım aslında. Yani burada 4 faktöriyel bölü 4 tane tekrar ettiği için 4 faktöriyel dedim bunların yanına ama zaten 1 yaptığı için yazma gereği duymadım, tamam mı? O yüzden cevaba ne dedim? Edirne dedim. Devam ettim 5. sorumuzla. Şimdi 5. soruda bize ne diyor? Bir madeni para 4 defa atılıyor. İyi. En az 2 tane yazı geldiği bilindiğine göre, en az 2 tane yazı geldiği bilindiğine göre. Bak şimdi bunun tüm durumu ne o zaman? En az ikisi yazı gelecek. Yazı, yazı, tura, tura olabilir. Ondan sonra yazı, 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 tura olabilir ya da yazı, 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 yazı olabilir. Çünkü en az ikisinin yazı geldiğini adam bize bak burada söylemiş. En az ikisinin yazı geldiği bilindiğine göre bu tüm durum. Şimdi istenen duruma baktım. 3 kez yazı, bir kez tura gelmiş olma olasılığı. Yazı, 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 tura. Yani istediği şey bu. Şimdi bunu hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Burası bir kere 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 olacak. Yani 1 bölü 16. Ama neyi unutmayacağım? Burada tekrarlı permütasyon var. 4 tane sayım olduğu için 4 faktöriyel dedim bölü. 3 tanesi tekrar ettiği için 3 faktöriyele böldüm. Bölü. Aşağıya geldim. Bak bu da aynı şekilde hep 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 oldu. Yani 1 bölü 16 diyeceğim. 1 bölü 16. Ama bunu neyle çarpacağım? Bak tamamı 4 tane olduğu için 4 faktöriyel. 2 tane y tekrar etmiş. 2 tane de t tekrar etmiş. O yüzden ne yaptım? 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyele böldüm. Artı buraya geldim. 1 bölü 16 diyeceğim. Yine aynı biraz önceki durumlardan aynı. Çarpı burası ne olacak? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, 3 tanesi tekrar etmiş çünkü. Son olarak artı bu 1 bölü 16 olacak direkt değil mi? Çünkü şunu yazmamın gereği yok. 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel zaten 1 yapacaktı. Şimdi bunu hesaplarsak biz şunu alalım. 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel dersen burası 4 geldi değil mi? 4 bölü 16 dedim. Şurayı yukarı yazalım. 4 bölü 16 ne yaptı? 1 bölü 4 yaptı. Şurasını hesaplarsam 24 geldi burası, aşağısı da 4 geldi. 24'ü 4'e bölersek arkadaşlar ne yapacak? 6 yapacak. 6 bölü 16 şuraya yapalım. 6 bölü 16 artı şuradan 4 bölü 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 4 geldi. 4 bölü 16 olsun.
Ondan sonra artı diyelim 1 bölü 16 olsun. Topladık burayı kaç yaptı? 11 bölü 16 oldu. 11 bölü 16. Şunu da biraz önce 1 bölü, neyse kalsın hadi öyle. 1 bölü 4 çarpı 16 bölü 11 dersem şunlar da sadeleşir. Cevabımız 4 bölü 11 olur. Yani Bursa. Tamam mı? Lütfen tekrar eden şeylerde, harflerde, sayılarda, ondan sonra ne bileyim işte tekrarlı gördüğünüz şeylerde arkadaşlar, işte mesela kız erkek geliyor, onlar da falan lütfen kız erkek geliyor neyse hani kız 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 erkek diye dizmiş mesela. Onlar da tekrarlı permütasyon yapmayı unutmayınız sevgili gençler. Altıncı sorumuza baktık hemen. Ne diyor? Bir madeni parayla bir zar birlikte atılıyor. Tamam. Paranın tura veya zarın 4'ten büyük gelme olasılığı. Şimdi şunu hatırlıyor muyuz? P A birleşim B eşittir P A çarpı PB eksi, aman çarpı demişim, artı şuradan veya demiş artı dedim. Eksi bunların kesişimleri PA kesişim B. Hocam bunların kesişimi yok ki. Kesişimleri olmayan durumlarda kesişime ne yazıyordun? PA çarpı P B yazıyordun. Şimdi bunu hesaplayalım. A bizim tura gelme olasılığımız olsun. Tura gelme olasılığı bir paranın 1 bölü 2'dir. Artı dedim. Ondan sonra B gelme olasılığı zarın 4'ten büyük gelme olasılığı, yani 5 ya da 6 gelebilir. 2 bölü 6 diyeceğim o zaman. 2 bölü 6'nın yerine de 1 bölü 3 yazalım. Eksi bu ikisinin kesişimi. Kesişime ne yazıyormuşuz? 1 bölü 2 çarpı, kesişimleri yok çünkü bunlar birbirinden farklı şeyler ya. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 dedim. Düzenlersem 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 6 diyeceğiz. Payda da eşitlersek arkadaşlar şunu 3 ile çarptık. 3 artı şunu 2 ile çarptık. Eksi 1 bölü 6 dediğimiz zaman 5 4 bölü 6 oldu. O da sadeleştirirsek 2 bölü 3'e eşittir. Yani Bursa oldu cevabımız. 7. sorumuza baktık. 3 zar birlikte masaya atılıyor. Bu zarların üst yüzüne gelen sayıların üçünün de farklı gelme olasılığını sormuş bize. Üçünün de farklı gelme olasılığı. Bir kere 3 zar attıysam tüm durum 6 çarpı 6 çarpı 6. Hepsi farklı gelecekse bak birinci zar için düşünüyorum. 6 tane rakamdan istediğim biri gelebilir. Tamam mı? 6 tane rakamdan istediğim biri geldi, artık 5 tanesini kullanabilirim. Bir sonraki zar o geri kalan 5 taneden biri olur. Ve bir sonraki zar geri kalan 4 taneden bir tanesi olur dersek bunları da sadeleştirelim şöyle. Şu 2 olsun, şu da 3 olsun. Hatta şununla da şunu sadeleştirelim, 3 diyelim. Cevabımız ne geldi? 5 bölü 9 oldu, yani Denizli. Bu da tamam. 8. sorumuza baktık. Yüzleri 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış bir hileli zarda.
Tamam. Her sayının gelme olasılığı bu sayı ile doğru orantılıdır diyor arkadaşlar. Şöyle demek istiyor yani. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var ya bu zarların üstünde. Bu sayıyla doğru orantılıysa bunun gelme olasılığına K dersem bununki 2K, bununki 3K, bununki 4K, bununki 5K, bununki de 6K olacak. Zar peş peşe iki kez atıldığında ikisinin de 6 gelme olasılığını soruyor bana. Şimdi önce 6 gelme olasılığı 6K bölü tüm durum şurasının toplamı arkadaşlar. Yani 6, 11, 15, 18, 21. Tamam, 21K yani. Bunu attım. Sonra yine ne yapmam gerekiyor? Tekrar bunu atmam gerekiyor. Yani yine 6 gelsin istiyor. 6K bölü 21K gelsin istiyor. Biz bunu sadeleştirelim. 3'e bölelim 2 olsun. 3'e bölelim 7 olsun. Ondan sonra bunu da 3'e bölelim 2 olsun. Bunu da 7 olsun. Çarptığım zaman 4 bölü 49 gelecektir. Cevabımız da Denizli olacaktır arkadaşlar. Hileli zar dediği zaman sorunun kendisinin bize bir yönerge vermesi gerekiyor. Ona göre ilerlememiz gerekiyor. Lütfen o durumlara dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Şimdi 9. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar ne diyor bize? Bir zar ard arda 3 kez atılıyor. Bu atışlardan ikisinde 4, birisinde ne gelme olsa 6 gelme olsa. Yani şöyle mi gelsin istiyor? 4, 4, 6 olmasını istiyor bizden değil mi? Şimdi ben 4 gelme olasılığının ne olduğunu biliyorum. 1 bölü 6. Bir sonraki 4'ün gelme olasılığı da 1 bölü 6'dır. 6'nın gelme olasılığı da 1 bölü 6'dır. Çünkü 6 yüzü var, bir tanesi geliyor. Ama bak burada yine ne var ne var? Bunlar birbirlerini tekrar ediyorlar. Tekrar ediyorlarsa tekrarlı permütasyon var deyip hemen diyorsunuz ki burada 3 tane rakam var. 3 rakamı 3 faktöriyel şeklinde sıralarım. Bölü. Bu ikisi birbirini tekrar ettiği için onu da bölerim 2 faktöriyel şeklinde. O zaman şununla şunu şöyle sadeleştirdim. 3 geldi. Bu ikisini de sadeleştirdim. 2 geldi. O zaman cevabımız 1 bölü 72 oldu. Yani Denizli dedik. 10. sorumuzla devam edeceğiz hemen. İki zar bir masaya atılıyor diyor. Zarların üst üste gelen sayılarının farklı olduğu bilindiğine göre bu sayıların toplamının 8 olma ihtimalini sormuş bize. Şimdi farklı olduğu bilindiğine göre diyorsa tüm durumu bir kere oradan seçeceğim. Aynı olma durumlarını bulmak daha kolay. Yani ne gelebilir? 1 1 gelebilir, 2 2 gelebilir, 3 3 gelebilir, 4 4 gelebilir, 5 5 gelebilir ve mantıklı olarak 6 6 gelebilir değil mi arkadaşlar? Adam bize demiş ki dikkat et, zarların üst üste gelen sayıların farklı olduğu bilindiğine göre diyor. Normalde 36 tane durumum var. Bunun eğer 6 tanesi birbiriyle aynıysa, yani 1 1 2 2 3 3 gibi 30 tanesi birbirinden farklıdır. Tüm duruma ne yazacağım? 30 yazacağım. Tamam. Şimdi diyor ki, devamını okuyorum hemen. Bu sayıların toplamının 8 olma olasılığını sormuş bize. Şimdi toplamın nasıl 8 olur onu bulmamız gerekiyor. Neyi seçebilirsiniz? 2'ye 6'yı seçebilirsiniz. Ondan sonra 3'e 5'i seçebilirsiniz. 5'e 3'ü ve 6'ya 2'yi seçebilirsiniz. Başka bir şey yok değil mi? Atladığımız yok herhalde. 4 tane farklı durum olur. O zaman istenilende de sadeleştirirsek de cevabımız 2 bölü 15 gelir. Yani Edirne olur. Dedik, devam ettik hemen 11. sorumuzla. İki zar bir masaya atılıyor. Zarların üst yüze gelen sayılarının farklı olma olasılığını sormuş bize. Yani bir önceki soruda zaten aynı olanları yazdık. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Tüm durum 36 idi. Biz o aynı olanları çıkarırsak geriye farklı olanlar kalır. İstenilen şey 30. Tüm durum 36. Sadeleştirirsek biz bunları 6 ile 5 bölü 6 sorumuzun cevabı olacaktır arkadaşlar. Bursa. 12. sorumuza baktık hemen. Aşağı inemiyoruz. Niye? Bu kadar inebiliyorum. Tamam. Bir zar ve iki madeni para atılıyor diyor. Zarın üst yüze gelen sayısının asal paraların da en az birinin yazı gelme olasılığı. Şimdi bir kere şuna mı bakmamız gerekiyor bizim? Üst yüze gelen sayıları asalsa şuraya yazdım, ne gelebilir? 2 gelebilir, 3 gelebilir, 5 gelebilir. Yani 3 bölü 6 buradan gelen durum. Tamam mı? Çarpı dedim. Paralardan en az birinin yazı gelme olasılığını bulmak yerine tüm durumdan hiç yazı gelmeyeni, yani tura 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 geleni çıkarırsak bence daha kolay hesaplarız. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 diyeceğim değil mi? Yani 1 bölü 8. Ondan sonra 8 eksi 1'den 7 bölü 8 oldu burası. Şuraya da 7 bölü 8 yazıp eğer ki bunu çarparsak en az birinin yazı gelme olasılığı diyor değil mi? Doğru söyledim. Niye 3 para yaptım ki? 2 tane para diyor arkadaşlar. Şurasını düzelttim hemen. Bak diyor ki 2 madeni para diyor. Yani ne gelecek? Tura tura gelecek. 1 eksi 1 bölü 4 diyeceğim değil mi? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den. Burası da ne oldu? 3 bölü 4 oldu. Geldim buraya da o zaman 3 bölü 4 yazdım. Cevabımız ne geldi? 9 bölü 24. Tabi biz bunu sadeleştirelim 3 ile. 3 bölü 8 oldu. Cevabımız Bursa. 13. sorumuzla devam ettik. Bir zarın 300'ü beyaz. Şuraya yazalım. 3 tane beyaz varmış. 2 tane siyah. Bir yüzü de mavi renkliymiş. Bu zar 3 kez atıldığında üst yüze gelen renklerin üçünün de farklı olma olasılığını sormuş bize. Peki. Şimdi o yüzden beyaz, siyah, mavi şeklinde sıralamamız gerekiyor. Ya da siyah, beyaz, mavi, o sıralamasını sonra yazarız. Önce beyaz, siyah ve mavi gelme olasılığını biz bence bir hesaplayalım. Beyaz gelme olasılığı nedir bunun? Bak beyaz 3 tane varmış. 3 bölü toplam 600 olduğu için 6 dedim. Ondan sonra siyah 2 tane siyah yüzü varmış. Tüm 6 tane yüzü olduğu için bölü 6 dedim. Mavi gelme olasılığı 1 mavi olduğu için 1 bölü 6 dedim. Ama biraz önce de söylediğim sebepten kaynaklı. Şimdi biz bunun beyaz, siyah, mavi mi, işte siyah, mavi, beyaz mı ne olduğunu bilmediğimiz için ne yapmamız gerekiyor? 3 faktöriyelle çarpmamız gerekiyor.
Bir düzenlersek bunu 3 faktöriyel zaten ne yapacak? 6 yapacak değil mi? Şunları şöyle götürelim biz. Yukarıdan ne gelecek? 3 çarpı 2 6. Bunu da götürelim. Ne kaldı elimizde? 1 bölü 6 kaldı. Cevabımız da Ceyhan oldu. 14. sorumuza bakarsak eğer bir torbada 2 kırmızı, hemen baktık. 2 tane kırmızı, 2 tane beyaz, 2 tane beyaz, bir tane de sarı top bulunmaktadır diyor. Torbadan çekilen top geri bırakılmaksızın ard arda 2 tane top çekiliyor. Geri bırakılmıyorsa ne oluyor? Torbadaki top sayısı azalıyor demek. İkinci çekilen topun sarı olma olasılığını soruyor bize. Şimdi ikinci eğer sarı olacaksa birincisi ya beyaz olur, değil mi? Ya da kırmızı olur. İkincisi sarı olacaktır çünkü birincisinin sarı olacağını söylememiş. Şimdi o zaman bunu hesaplarsak da nasıl hesaplayacağız? Beyaz çekme olasılığı 2 bölü toplamda 5 tane olduğu için 5 dedim. Bir tanesini çektiğim için burada artık 4 tane kaldı. Sarı gelme olasılığı zaten 1 bölü 4. Ondan sonra kırmızılara baktım. 2 tane kırmızımız var. Toplam 5 tane topumuz var. Toplardan biri gittiği için 4 kaldı. Sarı bir tane olduğu için arkadaşlar sarı değil mi? 1 dedim. O zaman burayı da hesaplarsam kaç yapacak burası? 2 bölü 20. 2 bölü 20 de buradan gelecek. 4 bölü 20 oldu. O zaman sadeleştirirsek de 2 bölü 10 hatta 1 bölü 5 diyeceğim. Cevabımız Edirne geldi. 15. sorumuza baktık. Tura gelme olasılığı 1 bölü 3 olan hileli bir madeni para ile hilesiz bir madeni para düzgün zemine birlikte atılıyor diyor. Tamam. İkisinin de yazı gelme olasılığı yazı. Şimdi bunun tura gelme olasılığı 1 bölü 3 ise yazı gelme olasılığı 2 bölü 3'tür. Yazdım 2 bölü 3 çarpı. Düzgün bir madeni paraya attığında yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Şunlar giderse cevap ne olur? 1 bölü 3 olur. Yani Bursa oldu. Son sorumuz da bu. Bunun cevap anahtarında hata vardı 16. soruda. Hileli bir zar üst yüzünde bir sayısı varken atıldığında, bak üst yüzünde bir sayısı varken atıldığında 6 gelme olasılığı 1 bölü 3'müş. Tamam mı? Üst yüzünde bir sayısı yokken atıldığında bütün sayıların gelme olasılıkları eşittir. Yani 1 bölü 6'dır demek istiyor. Bu zarı bir kez bakarak bir kez de bakmadan peş peşe atan ve hileyi bilen birinin her iki seferde de 6 atma olasılığı, zar atan kişi 6 gelmesini istemektedir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuna baktım. Eğer ki bu 6 gelme olasılığını, 6 gelmesini istiyorsa bir ne yapabilir? Bakarak atar, bir de bakmayarak atar değil mi? Şimdi zara bakarak attığını düşün. 6 gelmesini istiyorsa üstte bir sayısı varken atar ki gelme olasılığı daha büyük olsun. Dedim ki bakarak attı 1 bölü 3. Şimdi zara bakmadan atacak, tamam mı?
Bakmadan atacak. Bakmadan atacaksa bunun üst yüzünde bir sayısının olmadığını düşün. Bakmadan attığında elindeki zarın üstünde bir sayısı olmazsa ne olabilir? Birden başka 5 tane durum olabilir. 5 bölü 6. Diyor ki üst yüzünde bir sayısı yoksa bütün sayıların gelme olasılığı eşittir. Yani 1 bölü 6. Birinci durum bu. Ve diğeri de şu arkadaşlar. Şimdi yine bakmadı ama şans eseri üstünde yine ne olsun? 1 olsun, tamam mı? Üstünde 1 varsa zaten 1'in gelme olasılığı, 1'in bulunma olasılığı 1 bölü 6. Eğer öyle atarsa da 6'nın gelme olasılığı neymiş? 1 bölü 3'müş. Şimdi bunu hesaplayalım biz. Ne gelecek buradan? 5 bölü 36 gelecek. Şöyle yazalım. 5 bölü 36. Şuradan 1 bölü 18 gelecek. Biz ona 2 bölü 36 diyelim. 7 bölü 36 oldu. 7 bölü 36 ile de neyi çarpacağım? 1 bölü 3'ü 36 ile de 3'ü çarptım. 7 bölü 108 oldu değil mi? Ama şimdi şöyle bir durum var. Ben bunu yazarken ne yaptım? Dedim ki işte burada bakarak atsın. Burada bakmadan atsın. Tam tersi de olabilirdi. Yani önce bakmadan atıp sonra bakarak da atabilirdi. O yüzden bunu neyle çarpmam gerekecek? 2 ile. Sadeleştirirsek de ne oldu burası? 7 bölü 54 oldu. Herhangi bir şıkkı düzeltelim arkadaşlar. Şunu düzeltelim. 54 yapalım. Cevabımız da Edirne olsun. Tamam. Umarım anlamadığınız bir şey yoktur. Olasılık bitti arkadaşlar. İsmail Hocamız bugün fonksiyon testlerini yayınlayacak diye biliyorum. Onların videolarını da çeker. Bugün ya da yarın kesinlikle sizlerle paylaşmış olurum arkadaşlar diyelim. Videomuzu sona erdirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.